Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors yeni güncellemesini oynayacağız. The Hunt diye bir güncelleme gelmiş. Ben video dışına baktım, biraz oynadım. Baktım, biraz oynadım arkadaşlar. Yani olduğumuz otelin ismi The Back Door. Ben canavarların ismini biliyorum. Böyle zamanlayıcı kollar var. Şalterler yani. Onları indiriyorsunuz. Size bir dakika veriyor. Bir dakika içinde odalarda bir kol yani şalter bulmazsanız size Haste diye bir canavar kovalıyor. Kırmızı bir. Yani tipi bir gülüşü var ama öyle diye geliyor. Biz yanlış yere mi girdik? Lan. Ya mallar ya yanlış. Yo, doğru doğru doğru. Doğru doğru, tamam tamam. Asansördeyiz. Karşı arkanızda Bliss diye bir canavar kovalıyor. Bu yeşil var aslında ama kız renk değiştiriyor. Başladık şu an. Bir sitem buldu ama. Aa, Bliss geliyor. Orada sayaç var. Sayaç demiş. Kol. Onu indireceğim. Hadi gel. Hepiniz kaçsınız ya. İki oyunda kaçmış. Sakın bu kapılara gitmeyin. İçeride sizi vakum çekiyor. Bir tane daha bulduk. Öldü. Bir tane yaşıyormuş ya. Lan. Kalk.
Nasıl geldi oraya? Öldü o. Siz bir yerlerde kol görüyorsanız söyleyin. Aa, buradaymış. Şuralara bakacağım biraz. Yine geliyor. Kız bir canavar. İsmi Blitz. Allah Lookman. Lookman. Geliyorsa bittik. Sesten duyulmuyor oğlum Blitz'in sesi. Son anda. Bakın az önce hasta gelecekti. Kolu indirdim, gelemedi. Öldüm ya. The Lockman. The Lock. Lookman. Burada Curly Slide geliyor. 26 kapı geçmişiz.
Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Doors yeni güncellemeyi denemiş olduk birlikte. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.